Abi yılbaşı denilince, yılbaşı kutlamaları denilince aklınıza ne geliyor? İnsanlar neler yapıyor?
Sen daha iyi biliyorsun zaten. Görünüyor, her şey ortada.
İçki içiyor, sebze meyve yiyor, eğleniyor, barlara gidiyorlar.
Ağaçlar oluyor, kutlamalar oluyor, şampanyalar oluyor, içkiler oluyor.
Gavurların, yani bu münafıkların, Müslüman olmayanların kendince yaptıkları bir kutlamadır, yani bana göre değil.
Havai fişek atıyorlar.
İşte gece on iki olduktan sonra insanın yaptığı kutlama, oradaki eğlence.
Bilet alınıyor, eğlenceler yapılıyor, içkili mekanlar olsun. Ne bileyim, evinde böyle ıvır zıvır alıp hani yiyecek içecek, yılbaşı kutlamaları.
Şimdi bu yapılanlar, bu eğlencelerde yapılanlar İslam'a göre doğru mu değil mi?
Eğer İslam'a göre konuşuyorsak doğru değil.
Saçmalık yani. İslam'a göre saçmalık olmakla birlikte aptalca şeyler. Yani millet şimdi açıkçası ekonomik sıkıntılar yaşadığı için ülkemiz tabii, bu dünya genelinde ekonomik kriz var. Bu ekonomik kriz nedeniyle hep böyle kumara yönleniyor. Kumarda arıyor çareyi. İşte Milli Piyango, Sayısal Loto şeklinde. Yani bu da e, doğru bir şey değil ama e, dinimize göre haram olsa da milletin başka çaresi kalmamış.
Kutlayabilir. Yani yeni bir yıl bitiyor, yeni bir, bir yıl bitiyor, yeni bir yıl başlıyor. Kutlayabilir, gayet normal.
Yılbaşı benim için tanınmaması gereken bir şey. Ne de olsa Hristiyanların bir bayramı gibi diye söyleyeyim.
Evet diyorum, sıkıntılı veyahut da güzel bir yıl bitti. Yeni yıl bize hayırlı olsun, iyi gelsin. Kendime yeni bir sayfa açmaya çalışıyorum. Bu da dinen günah falan değil.
İslam'a göre yanlış yapılması lazım ama karışık insan var.
Her kim ki hangi kavme benzerse o onlardandır.
İslam'da böyle bir şey yok. İslamiyet'te yok yani. Olmaması gereken şeyler.
Peki bunu yapmak günah değil mi? Yani mesela bir insan içki içerse günah. O başka bir mesele. Peki bir haramı helal görürse ne olur İslam'a göre?
Dinden çıkar ya. Olur mu o yani?
Eğer bir haramı helal yapıyorsanız zaten başını dinden e, çıkmış oluyorsunuz. Fakat şu da var. Yani burada aslında muhatap olan vatandaşlar değil de bizzat devletin ta kendisi olacak. Yani evet, devlet şu an muhafazakar bir şekilde yönetiliyor. Şimdi siyasete girmiş oluyoruz ama fakat milli piyangoları düzenleyen de yine devlet. Yani buradaki çuvaldızı aslında bir nevi kendimize batırmak gerekiyor. Madem Müslüman devlet olarak görünüyor ki bana göre, benim görüşüm bu değil. Eğer bu şekilde lanse ediliyorsa, bu şekilde tebliğler yapılıyorsa o zaman buna göre ayak uyduracaksın.
Dinden çıkarız zaten, dinden çıkarız. Halalı nasıl kendimize hara, haramı helal yaparız?
O Müslüman olmaz abi.